Na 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 na. Ay, Melisa ile Nisa'nın arabası burada mı ya? Ay, buna binip sürsem mi acaba? Çok eğlenceli gözüküyor ya. Acaba benim olabilir mi? Eyvah, o da kim? Kim geliyor ya? Of, bir sesler geliyor buradan. Ne yapacağım ben şimdi? Ay, bir sesler geliyor. Kim acaba bu?
Aa, o da kim? Hello Neighbor mı? Çok susamıştım ya. Gidip bir su isteyeyim.
Neyse, kimse yok galiba. Na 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 na. Ben bisiklet sürmeye devam edeyim. Na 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 na. Aa, o da ne? Biri bana sesleniyor.
Merhaba Hello Neighbor. Ben çok susadım. Çok yaşlıyım. Bana bir su getirir misin?
Tabii ki getiririm ya. Arabada bir su olması gerekiyordu. Gidip onu alayım da geleyim. Ay, çok susamış bu yazık yaşlı teyze ya. Hemen bir su vereyim buna. Al bakalım yaşlı cadı teyze. Sana en güzelinden bir su. Ay, çok yorulmuşsun belli ki. Al bakalım bu suyu iç.
Teşekkür ederim evladım. Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğin için ben de sana bu elmayı veriyorum.
Ay, çok teşekkür ederim yaşlı cadı teyze ya. Benim de karnım çok acıkmıştı. Gideyim arabada bunu yiyeyim. Ay, çok lezzetli gözüküyor. Çok teşekkür ederim ya. Acıkmıştım biliyor musunuz ya. Çok iyi olacak bu elma. Ay, oturayım da yiyeyim en iyisi şuraya. Bakalım. Aa, ne oluyor bana ya? Bana bir şeyler oluyor.
Artık Hello Neighbor'ı bayılttım. Artık tüm dünyanın gücü bende. Hello Neighbor'ı ancak Nisa'nın annesi kurtarabilir. Ben onu yok edeceğim. Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kalmaz. Eyvah, Nisa'nın annesi geliyor, kaçmalıyım. Hello Neighbor'ı ancak Nisa'nın annesi kurtarabilir. Ben onu yok edeceğim.
Ne oluyor? Alarm çalıyor. İnanmıyorum. Ah, birisi bizim arabamıza binmiş olmalı. Ah, hemen arabaya gitmeliyim.
Ama nasıl kandıracağım onu ya? Elma da kalmaz. Eyvah, Nisa'nın annesi geliyor, kaçmalıyım. Buraya bir güzel saklanayım. Nisa'nın annesi de gizlice izleyeceğim buradan.
Aa, bizim arabanın kapısı açık. Ne oluyor? Kim açtı kapıyı? Nisan babası da evde yok, Melisa da evde yok, Nisa da evde yok. Bu arabaya kim binmiş? Aa, kapılar açık. Hemen gidip bakayım. Allah Allah, tüm kapılar açık. Ne oluyor burada ya? Aa, içeride birisi mi var acaba? Aa, o da ne? Hello Neighbor. Aa, Hello Neighbor. Senin arabada ne işin var? Aa, Hello Neighbor neden uyuyor? Ne oluyor burada? Başka birisi var mı içeride? Aa, hayır. O elindeki elma da ne? Ay inanmıyorum. Benim kızımı bayıltan o cadı teyze mi geldi yoksa? Hello Neighbor'ı da bayılttı. Şimdi nasıl uyandıracağım ben seni?
Olamaz, Nisa'nın annesi geldi. Şimdi uyandırırsa ne yapacağım ben?
Ya kesin o yaşlı cadı teyzenin işi. Onu buralarda bir yerde olmalı. Çok uzağa gitmiş olamaz. Alarm da çaldı. İnanmıyorum. Yaşlı cadı teyzenin evi burada. Kendisi nerede acaba? Yaşlı cadı teyze, seni şimdi bulacağım. Hello Neighbor'ı uyandırmam lazım.
Ha ha ha, annesi gelmeden bu arabayı hemen alıyorum.
Benim olmalı. Evet, Hello Neighbor daha uyuyor. Ya nasıl çalışıyor bu araba ya? Sihir yapsam çalışmaz mı acaba? Çalışmıyor. Bir yolunu bulmam lazım. Nisa'nın annesi gelecek.
Ah, ah, ay, ay ne oluyor ya? Başım döndü. Başım ağrıyor. Of, burada uyuyakalmışım ya. İnanmıyorum.
Ay sihirin de etkisi geçiyor. Hello Neighbor uyanmıyor galiba.
Ah, bu da kim? Ah, bu öndeki de kim? Ya ne oluyor? Bu öndeki arabayı kullanan da kim? İnsanın annesi değil. Başında bir şapka var.
Ya uyandı bu ya. Ne yapacağım ben şimdi? Annesi de gelecek.
Hadi gel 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 beraber kaçıralım arabayı, ne dersin? Arabayı ben kullanayım, sen yan tarafa geç, olur mu?
Haklısın, ben çalıştıramadım bu arabayı. Ben yana geçiyorum.
Ya hadi cadı teyze, emniyet kemerlerimizi takalım. Sen nasıl cadısın ya, Allah Allah, şu burna bak. Kocaman burnu var ya. Allah Allah, çok komikmiş burnun ya. Gerçi benim burnum da pek güzel sayılmaz ama neyse, hadi bu araba bizim olmalı.
Hello Neighbor, sen niye bayıttıysan? Keşke daha önceden birlik yapsaydım. Annesini bayıtsaydım keşke. Bundan sonra elmayı ona yedireceğim, sessiz ol.
Benzini yok ya, çalışmıyor galiba bu. Allah Allah, basıyorum gaza basıyorum gaza gitmiyor. Benzini yok galiba. Nasıl çalıştıracağım ben bu arabayı ya? Sihirli güçlerin yok mu senin yaşlı cadı teyze? Hadi bir müdahale etsene. Götürelim şu arabayı ya. Şimdi insanın annesi edecek ya.
Ah, o da ne? Arabanın sesi geldi. Ah, ah, ne oluyor? Ne oluyor ya? Araba hareket ediyor. Birisi arabamızı mı götürüyor? Ay inanmıyorum, yaşlı teyze arabamızı mı ele geçirdi yoksa? O da ne? Ah, geri geri geliyor. Ya hayır, götürme bizim arabamızı. Hayır, ne yapacağım ben şimdi ya? Of, anahtar da bendeydi. Ne yaptı bu? Sihirli arabamızı mı hareket ettirdi? Of, inanmıyorum. <laughs> Ne yapacağım şimdi ya? Arabamızı götürüyor. Hayır, durun. Götürmeyin arabamızı. Hayır, hayır dedim size, durun.
Eyvah, Hello Neighbor, Nisa'nın annesi geliyor.
Eyvah, nereden çıktı bu kadın ya? Ne güzel araba sürecektik. Of ya.
Hello Neighbor, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Çabuk söyle. Yaklaşıyor.
Süpürgeyle arabayı ışınlayacağız. Hazır mısın? Sıkı tutun.
Işınlanmayı yapabiliyordum madem şu zımpır değil. Neden daha önce kullanmadan ışınlanırdık ya? Allah Allah, senin aklın da biraz geç çalışıyor ya. Oho, senin işimiz var cadı teyze.
Ne bileyim ya, şimdi aklıma geldi. Hadi hazırlan, sıkı tutun, gidiyoruz.
Durun, götürmeyin arabamızı. Ne oluyor ya? Hello Neighbor uyuyordu. Hello Neighbor bayılmıştı. Bunlar beni mi kandırdı yoksa? Aa, bunlar birlikte olmuş. Benim arabamı götürüyor. Hey, size söylüyorum. Durun, bırakın arabamı. Bunlar işbirliği yapmış. Ne oluyor ya? Aa, sihirli cadının elinde bir şeyler var. Bir şeyler yapıyor. Ay inanmıyorum. Ne oluyor ya? Bunlar bir şeyler yapıyor arabanın içinde. Aa, bu sesler de ne? Sihirli bir şeyler yapıyor bunlar. Nasıl Kurtaracağım. Ne yapacağım ben şimdi? Ne oluyor ya? Ah, o da ne? Ah, araba kayboldu. Araba ışınlandı galiba. Nereye gitti bunlar? Of, araba yok oldu. Ay inanmıyorum, araba yok oldu. Nereden bulacağım bunları? Ay yaşlı cadı teyze de gitti. Hello Neighbor da gitti. Of, ne yapacağım ben ya? Of, neredesiniz? Ah, bisikleti burada. Of, bisikleti götürmemiş şaşkın cadı teyze. Ay onların peşine düşmem lazım. Neredesiniz? Ben hemen polisi arayayım en iyisi. Gelsin benim arabamı kurtarsın.
Abla dondurmacı Ruth.
Nisa elinde dev dondurma var.
Abla dondurma ne kadar büyükmüş.
Nisa buraya geliyor, içeri kaç. Nisa saklan.
Abla geliyor. Abla elinde dev gibi dondurma vardı.
Bir sürü de külah vardı Nisa. Nisa verirse sakın yeme, bizi dondurur. Eyvah, koridorda Nisa.
Gelsin bakalım, yakalayacağız.
Aa, kapının önüne geldi Nisa.
Allah çok heyecanlıyım.
Nisa sakın dondurmaları yeme.
Aa, abla içeri girdi. Abla ne arıyor bu?
Nisa bilmiyorum ki, etrafa bakıyor. Nisa bunlar işe yarar mı?
Bilmiyorum abla, deneyeceğiz.
Külahları koltuğunun arasına koydu.
Üf, şu dondurmaların güzelliğine bak.
Aha, dondurmayı vermek istiyor Nisa.
Abla o külahlar niye boş?
Nisa onları dondurma koyup bize verecek.
Yiyelim mi?
Yeme sakın, bizi dondurur.
Abla bizi görmedi.
Evet, Nisa bizi arıyor her yerde.
Abla boyuna bak, dev gibi.
Nisa kıpırdama, bizi arıyor.
Aa, abla dondurmayı attı.
Nisa bize tuzak kuruyor.
Abla külahları sallıyor. Git şuradan dondurmacı.
Nisa ne yapacak bu?
Abla külahları attı.
Nisa sakın yeme. Nisa ne yapıyor bu ya?
Abla pembe dondurmayı da attı. Abla hepsini attı.
Nisa gidiyor mu bu?
Abla bize tuzak kuracak.
Aynen Nisa, sakın alma. Aa, gidiyor.
Abla bakalım mı?
Nisa herhalde bize tuzak kurdu.
Abla sakın yemeyelim, doğru söylüyorsun.
Hadi gel dondurmalara bakalım ama.
Değil mi acaba?
Nisa yavaş gitmemiş olabilir.
Aa, dondurmalara bakalım gel. Abla bu dondurma değil.
E, aynen Nisa, bu balon. Sadece külahı var.
Vay uyanık, külah takmış balona.
E bunlar ne? Kırılmış. Nisa tuzak kurmuş, geliyor.
Aa, abla içeri girdi.
Yine ne istiyor bu?
Abla ellerindekilere bak.
Nisa ellerindeki ne?
Abla başka bir dondurma ve pasta var.
Renkli renkli.
Abla çok lezzetli duruyor.
Nisa ne yalan söyleyeyim, benim de canım çekti. Pastanın güzelliğine bak Nisa.
Bence dondurma daha güzel. Bunları da mı atacak yoksa?
Hmm, İnşallah atar.
Ne, yiyeceğiz mi?
Bilmiyorum Nisa.
Aa, dondurmayı attı.
Hadi onu da at, hadi onu da at. Aa, pastayı da attı.
Aa, hepsini attı. Aa, abla gidiyor. Abla gidiyor. Git git git, hadi hadi hadi. Abla yine mi tuzak kurdu yoksa?
Bilmiyorum Nisa, bakacağız.
Aa, gitti herhalde. Hadi yürü.
Koş Nisa, yiyelim. Aa.
Abla şunun güzelliğine bak.
Nisa ben dayanamayacağım, yiyeceğim.
Abla yemesek mi?
Vallahi Nisa ben dayanamıyorum, yiyeceğim.
Abla ne yalan söyleyeyim, ben de dayanamıyorum.
Nisa yiyelim gitsin.
Ben de yiyorum, dayanamayacağım.
Nisa ne oldu bana?
Abla ben kıpırdayamıyorum.
Nisa donmuşsun sen.
Abla sen kendine bak. Asıl sen donmuşsun.
Nisa ikimiz de donmuşuz.
Eyvah abla bize tuzak kurdu.
E nasıl çözeceğiz?
Abla yazın gelmesini bekleyeceğiz biz.
Ne bileyim Nisa, eve birisi gelir herhalde.
Aa, ne kadar da güzel dondurmalarım var benim. Hem de bir kutu dolusu. Twister, buz parmak.
Aa, Nisa birisi dondurma mı dedi?
Ve en sevdiğim tatlı ve eşkili. En iyisi ben bunu yiyeyim.
Ay canım da dondurma çekmişti kız, hadi gel şunu alalım da biz yiyelim.
Aa, telefonum çalıyor. Polis arıyor. Niye geldi ki acaba polis? Bir bakayım da geleyim.
Annesi gelmeden telefon çaldı şansımıza. Hadi gidip alalım biz yiyelim.
Evet ben bu kutunun içinde bekliyorum. Bana da al lütfen.
Tamam tamam, bir de sipariş veriyor. İnşallah annesi kapıyı açık bırakmıştır şu arabanın. Bir bakayım acaba hangi dondurmadan, İnşallah en sevdiğim dondurmadır. Kapı açık mı acaba bir bakalım. Aa, açılmıyor. Bir, iki, üç, biraz daha vereyim. Ah! Oh be, açıldı. Bakalım hangi dondurmadan varmış. Onu alayım da geri kutuma gidip saklanayım. Oo, en sevdiğimdenmiş. Hem de tatlı ekşili. Bayılırım. Hemen gideyim de evime bunu yiyeyim. Eve doğru gideyim de beni burada görmesin. Şu kutunun içinde de saklanayım, ne güzel. Ne güzel ev yapmışım değil mi? Bakın polis evi yaptım kendime. Nisa, sana bulamadım kız. Mira bir dahaki sefere şansımı da senin için deneyeceğim, tamam mı?
Ya bana niye almadın?
Ay polis falan aramıyormuş. Aa, biri beni kandırmış herhalde. En iyisi gelip ben dondurmamı yiyeyim. Aa, nerede bu dondurma ya? Aa, neyse ya, Allah'tan bir sürü dondurmam vardı burada. Onlardan birini alayım. Acaba hangisini yesem? Aa, burada buz parmak var. Evet, buz parmağı yiyeyim en iyisi. Aa, bu da ne? Araba ötüyor. Arabanın önünde bir şey mi var ya? Niye ötüyor? Yine ben yiyemedim. Sen burada bekle, tamam mı? Gökkuşağı dondurma. Bu da ne arkadaşlar? Kim koydu bunu buraya ya? Birisi uçurtmasını koymuş buraya. Allah Allah. Bu uçurtmayı hemen buradan kaldırmam lazım. Hemen buradan kaldırayım. Ay uçuyor mu ne? Uçurtma da durmak bilmiyor yerinde. Ben bunu en iyisi çöpe atıp geleyim. Seni gökyüzüne uçurayım ya da en iyisi. Bak bırakıyorum seni. Bıraktım.
Gördün mü Nisa? Anneni nasıl oyaladık ama. Hemen uçurtmayı görünce şaşkın annen arabayı da bıraktı gitti. Hemen gel gidelim, o dondurmaları alalım.
Aa, şaşkın annen kapıyı da açık bırakmış. Çak. Tüm dondurmaları ben alacağım. Sana da vereceğim, beraber paylaşırız. Hadi gel şu dondurmaları alalım. Aa, burada bir sürü dondurma var Nisa. Yaşasın, çok şanslıyız. Hadi gel hemen bunları alıp gidelim. Yaşasın. Hadi gel evimize gidelim, kapıyı da örtelim. Anlamasın bizim aldığımızı. İnşallah bu amara arabada kamera kaydı falan yoktur. Evet, tüm dondurmaları aldık. Hadi gel kız evimize gidelim. Bunları yiyelim. Annen de bizi görmesin. Yaşasın. Bak bir sürü dondurmamız oldu, görüyor musun? Twister, bir kutu dolusu Twister. Ay annen görmeden hemen bunları yiyelim.
Ay arabanın önünde bir uçurtma eksikti ya. Neyse ben geleyim de dondurmalarımı yiyeyim. Nerede ki bu dondurmalar ya? Ben bu kapağı kapatmış mı? Aa, inanmıyorum. Burada hiç dondurma yok. Kim aldı? Ben giderken şurada bir kutu görmüştüm. Onun içinde birileri mi var? Beyaz ayakkabılı birisi daha var. Kesin var ya bu kutunun içinde benim don... Hii! Hırsız bey amcayla Nisa ne yapıyorsunuz burada? Benim dondurmalarımı siz mi aldınız? Sizi gidi yaramazlar siz. Aç ver çabuk onları. Sizi gidi yaramazlar sizi. Niye benim dondurmalarımı almışsınız? Yarısını da yemişler ya. Şu şaşkınlara da bakın. Hırsız bey amca sen var ya çok yaramazsın. Ver bakalım size. Dondurma falan yok. Şuna bak ya, tüm dondurmalarımı almış bu çocuklar. Yaramazlar sizi. Ay ver çabuk onu. Hala almaya çalışıyorsun. Ver koy onu çabuk Nisa. Çabuk koy. Tüm dondurmalarımı almış bu yaramazlar. Ben en iyisi şuraya koyayım, bunları saklayayım buraya. Burada hepsini yemem lazım.
Nisa, gördün mü annenin yaptığını? Tüm dondurmalarımız aldı. Ben çok sinirlendim ya, çok canım sıkıldı.
Şimdi Wednesday'den şimdi gör.
Ne? Wednesday'e mi dönüşeceksin? Kız ben çok korkarım kız Wednesday'den, sakın dönüşeyim deme ha. Ben çok korkarım. Ben saklanıyorum, sen ne yapıyorsan yap. Bir de Wednesday'e dönüşecekmiş. Aa, beni kandırdın değil mi şaşkın? Wednesday'e dönüşecekmiş ya, ne kadar da komik bu kız.
Gülme gülme, gerçekten dönüşeceğim. İzle beni gör.
Ay en iyisi ben kapıyı örteyim. Bu kız ciddi galiba, ne yapacağı belli olmaz.
Wednesday gelmiş. Benden de dondurmaları istiyor. Ben ona verir miyim? Git buradan, ben sana dondurma falan vermem. Aa, bu da ne? Kaybolmuş. Ben bir hemen o kutunun içine bakayım. Kesin o kutunun içine saklanmıştır. Şimdi sen görürsün bakalım ne yapıyorsun sen. Seni şimdi bulacağım yaramaz Wednesday. Aa, Nisa sen miydin? Beni mi kandırmaya çalıştın anneciğim?
Evet.
İnanmıyorum sana. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben de seni Wednesday sandım.
Hayır.
Şimdi sen görürsün. Nerede o hırsız bey amca? O soktu değil mi aklına bu fikirleri, Wednesday fikrini?
Evet.
Sizi yaramazlar sizi. Gel çabuk buraya. Seni gıdıklayacağım.
Hayır.
Gel çabuk buraya. Seni yaramaz seni. Ödümü kopardın ya. Evimize yine Wednesday geldi sandım. Seni yaramaz seni. Bir daha yapma böyle şeyler, tamam mı?
Tamam.
Yoksa sana biber cezası veririm.
Hayır.
Tamam mı? Bey amcaya uyumak yok.
Tamam tamam, bir de uymayacağım.
Tamam. Söz mü, anlaştık mı? Bir daha Wednesday falan olmak yok, tamam mı Nisa? Aferin benim kızıma.